Arkadaşlar kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anladığınız gibi akvaryum suyu nasıl değiştirilir? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pas tutmuş. Gerçekten çok kötü olmuş bir durumda. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Öncelikle arkadaşlar balıklarımız daha fazla içinde durmasın. Şöyle geniş bir tane bardak seçtik. Bakın böyle. Şimdi balıklarımızdan hadi bakalım almaya çalışalım. Bu arada arkadaşlar yeni aldığım balık story, storylerimden de görürsünüz. Yeni aldığım balıkları bilmeyenler için söyleyeyim. Ay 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 gel bakalım, içinde misin? Evet. Almışız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde balığımızı koyduk. Bu sarı olan limonu aldık arkadaşlar. Şimdi ben alacağımı alsam hangisi gelecek bana bilmiyorum. Hadi peri kız gelsin o zaman. Arkadaşlar peri kız alıştığı için hemen geliyor. Ay, birazcık pis suyunu akıtmak istiyorum ama işte yapacak bir şey de yok. Heh. Tamam. Bu şekilde ikisini aldım. Büyüğü öldü arkadaşlar. Bunu da bilirsiniz. Ay bu ne kadar hareketli. Ay yavrucuğum. Evet arkadaşlar bu sakin. Şimdi portakalı almaya çalışıyorum. Hop, bakın aldım. Ay ay. Gelsene buraya. Hay! Kaçıyor. Evet arkadaşlar şimdi bunu şöyle dökelim. Pis suyunu. Bir tek zaten alaca kaldı. O da çok kıvrak olduğu için onu yakalamamız zor. Ay. Kolum ağrıdı. Gelmiyor. Arkadaşlar siz farklı da alabilirsiniz. Bu şekilde aldım. Hadi bakalım. Böyle hepsini aldım. Evet arkadaşlar şimdi bunu farklı bir yere koyalım. Şimdi buna geldik. Önce bunun suyunu da boşaltacağız arkadaşlar. Şimdi şuradaki şeyimizi. Şimdi bunu yavaşça evet boşaltıyoruz. Böyle boşaltıyoruz. Ve şu pisliğe bakar mısınız? Gerçekten pis. Yani şu an çok belli olmuyor ama gerçekten çok fena yosun ve kir. Bayağıdır değişmiyorum. Aslında biz bir tane daha çekmiştik ama kameramda bir sıkıntı olduğu için dediğim gibi yapamadık, çekemedik. Evet, balıklarım da burada yüzüyorlar.
Evet, böyle gayet de sağlıklılar. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere şunu göstereceğim. Ee, suyumuzu açıyoruz. Böyle. Açıyoruz iyice. Sonra bunu gelin böyle alıyoruz. Kolunuzu sokuyorsunuz. Taşları böyle bir güzelce. Iy, bakar mısınız? Taşları da teker teker yıkamam lazım benim. Yani teker teker dediğim böyle ellerimle ovuşturmam lazım. Evet, haydi ben yapayım geleyim. Evet arkadaşlar, süzgece döktüm, o kısmı çekemedim ama zaten onda çekilecek çok bir şey yok. Süzgece döküyorsunuz. Suyla ovuşturuyorsunuz. Kirleri akıyor. Evet, ben yapayım geleyim. Evet arkadaşlar, sirkeli suyumuzu bir de Scotch Brite'ımızı buna bandıracağız ve dediğim gibi deterjan sakın kullanmayın. Evet, şöyle göstereyim sizlere. Gerçekten çok pis. Yani pislenmiş bayağı. Evet, gelin şimdi camı birazcık silelim. Evet, birazcık içini. Önce içini yapalım. Evet, ben yapayım ve geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi anneme verdim birazcık, o siliyor. Bu şekilde. Çok güzel bir şekilde içini dışını her yerini siliyoruz. Bu arada şurada da e, sirkeli suda da taşlarımızı beklettik. Çünkü şey olmasın diye. Evet, bu şekilde o zaman biz yapalım. Arkadaşlar balıklarım böyle bu şekilde. Şimdi arkadaşlar biz e, şeyimizi yaptık. Yıkadık işte içini falan. Şimdi durulayacağız arkadaşlar. Çünkü sirkeli durursa e, koku yapabilir. Bir de sirkeyle durmasın. Bu şekilde yani yıkıyoruz. Öyle. Evet, böyle dışını her yerine. Evet arkadaşlar, çok temiz oldu. Sadece durulama falan içini yerleştireceğiz. Şimdi taşlara gelelim. Şimdi taşları arkadaşlar şu şekilde birazcık suyun altında da tutarız. Bakın böyle. Sirkeli su bu arkadaşlar. Suyun altında gene birazcık yıkayacağız onu. Evet, şimdi birazcık suyun altında tutuyoruz. Bu şekilde ovuştura ovuştura yıkayacağız. Evet. Aynen böyle yapıyoruz. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar taşlarımızı üzerlerine döktük. Şimdi yayıp gelelim. Evet, yaydık neredeyse. Şimdi şöyle diziyoruz.
Son olarak su kaldı. Arkadaşlar, su olarak şöyle dinlenmiş su falan alacağız. Evet arkadaşlar, bu şekilde suyumuzu döküyoruz. Böyle taşları kapatacağız zaten. Böyle döküyoruz. Evet, şimdi sularımız bitti. <laughs> Japon balıkları arkadaşlar soğuk suda da yaşıyorlar. Bir şey olmuyor. Şimdi dök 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 dök, hepsi yeter buna. Evet, bu şekilde doldurduk arkadaşlar. Şimdi taşları düzeltelim. Evet arkadaşlar. Şimdi taşlarımız gene şey oldu. Onları düzeltiyoruz. Çünkü suyu koyunca ayağı şey oluyor ama işte böyle pisleniyor hemen. Elimizi sokunca. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, balıklarımızı hop yolladık. Bu şekilde biraz sarsıldılar sanki ama tertemiz oldu yalnız arkadaşlar. Şimdi motoru yıkayacağız. Dur bekle, başlatma şu an. Evet arkadaşlar, çok özür dilerim. Birazcık orada bir sorun oldu. Şimdi arkadaşlar buradaki kenardaki aparatları var. Bunları çıkartacağım. Bu şekilde kafalığını çıkardık. Böyle şeyi var bunun. Bayağı bir pislenmiş. O zaman ben çıkartayım geleyim arkadaşlar bunu. Evet arkadaşlar, şimdi bunu açtım. İçindeki süngeri sirkeli suyumuzla yıkıyoruz. Böyle yıkayalım iyice. Şimdi suyu da yıkıyorum. Şimdi sıkayım şeyini. Şimdi bunu tekrardan çok aşağı bastırmayacağım. Öyle kalıyor. Pimini de takıyoruz. Gelin. Böyle. Arkadaşlar şu boru çok yosun tutmuş. Boruyu yıkayacağım. Bu şekilde siz de yıkayabilirsiniz. Sirkeli suyumuzla. Bu şekilde ama şu aparat çok içine değmemesi gerekiyor. Böyle. Şimdi takıyorum. Gerçekten bayağı bir yosun girmiş içine. Şimdi bu şekilde bunu takıyoruz. Taktık arkadaşlar. Bakın işte böyle takılıyor. Bir saniye.
Bunu böyle takalım arkadaşlar. Şu altındaki aparatı şey oluyor. Bir saniye. Evet, ben bunu takayım geleyim. Evet arkadaşlar, şu kadar bir şey kalacak aralarında. Bu şekilde. Şimdi sileceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı bir değişim oldu. Çok güzel oldu yani, tertemiz oldu şu anda, anlatamam sizlere. Bir ferahladı bir ferahladı anlatamam. Bence siz de bu videoya uyarak yani akvaryumunuzu değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bence balıklar da gayet mutlu oldular. Umarım sizin hoşunuza gitmiştir video. Şu şekilde çok temiz oldu. O zaman balıklarınızla sağlıcakla kalın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı, yorumlarını yorumlarınızı yazmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.